Her insanın içinde bir savaş olduğunu söylerler. Peki ya bir insanın tüm hayatı bu savaşın ta kendisi olursa ne olur? İşte Hunter S. Thompson'ın hikayesi tam olarak bu. Bir yanda kaleminden bilgelik akan bir filozof, diğer yanda kendini yok etmeye kararlı bir ikon. Bu ikisi arasındaki bitmek bilmeyen bir savaş. Hepimiz hayatımızın bir noktasında o basit ama aslında bir o kadar da korkutucu soruyu kendimize sormuşuzdur. Ben bu hayatla ne yapmalıyım? İşte bu soru henüz yirmi iki yaşındaki Hunter'a bir arkadaşı tarafından sorulduğunda onun için sadece bir soru değil, hayatının geri kalanına adayacağı bir cevap arayışının başlangıcı olacaktı. Ve Thompson'ın bu soruya verdiği cevap size net bir varış noktası falan vaat etmiyor. Çünkü ona göre asıl mesele bir hedefe ulaşmak değil, o hedefe giden yolda kalmaktı. Yani hayatın anlamı yolun kendisiydi ve o bu felsefeyi hayatının son anına kadar en uç noktalarda yaşayacaktı. Peki bir insan nasıl böyle bir felsefeye ulaşır? Onu anlamak için önce onu yaratan o kaosa bakmamız gerekiyor. Derler ki bir insanın karakteri ilk yaralarında şekillenir. Thompson'ınki ise adeta ateş ve trajediyle dövülmüştü. Düşünsenize, on dört yaşında babasız kalıyorsunuz, anneniz alkolün pençesine düşüyor ve siz kendinizi suç dünyasının içinde buluyorsunuz. Bu kaosun ortasında tutunabildiği tek bir dal vardı, edebiyat. Kelimeler onun hem sığınağı oldu hem de isyanının en keskin silahı. İşte böylece o keskin ikilem ortaya çıktı. Bir yanda edebiyat derneklerinde kalemini bileyen parlak bir dahi, diğer yanda ise alkol ve suçla sisteme meydan okuyan gözü kara bir isyankar. Bu iki zıt kutup onun bütün kimliğini oluşturacaktı. Peki bu içsel kaos nasıl oldu da gazetecilikte yepyeni bir türün, yepyeni bir akımın doğuşuna yol açtı? Yıllarca süren çabaları bin dokuz yüz altmış beşte aldığı bir işle meyvesini verdi. Görevi Hell's Angels yani Cehennem Melekleri motosiklet çetesinin içine sızıp onlar hakkında bir yazı dizisi hazırlamaktı. Bu sadece dışarıdan gözlem yapacağı bir iş değildi, hikayenin kendisi olmayı gerektiriyordu. Thompson o çeteye baktığında sadece kanun kaçağı motorcular görmedi. Hayır. O, Amerikan toplumunun yüzeyinin altında kaynayan, pek çok insanın içinde biriktirip de dışarıya kusamadığı o zehrin, o şiddetin ete kemiğe bürünmüş halini gördü. İşte bu sürükleyici, tamamen birinci ağızdan anlatılan yaklaşım onun imzası haline geldi. Adına da Gonzo gazeteciliği dediği yepyeni bir tür yarattı. Gonzo'nun temel felsefesi de tam olarak bu cümlede saklı aslında. Gerçeklere dayanmıyor ama doğru. Yani diyor ki, gerçeği anlamak için sadece olayların ne olduğuna bakmak yetmez, o olayı yaşayanın gözünden onun hissettiği doğruyu da anlamak gerekir. Nesnel gerçekler bir hikayenin iskeleti ise öznel deneyim onun ruhudur. İşte bu yeni tarz, bu yeni bakış açısı Thompson'ın elindeki en keskin silahtı. Ve bu silahı doğrulttuğu birincil hedef de Amerikan rüyasının ta kendisiydi.
Bu silahını da Amerikan rüyasının en parlak, en sahte ve en çürümüş vitrinine, yani Las Vegas'a doğrulttu. Çünkü orası o büyük rüyanın aslında neye dönüştüğünü görmek için mükemmel bir laboratuvardı. Onun gözünde Vegas, rüyanın başarısızlığının vücut bulmuş haliydi. O ışıltılı refah görüntüsünün hemen altında yatan şiddetin, açgözlülüğün ve devasa bir boşluğun ta kendisiydi. Ama bilirsiniz, bir mit yarattığınızda o mitin sizi yutma tehlikesi de her zaman vardır. Eseri efsaneleştikçe Hunter S. Thompson da yavaş yavaş kendi yarattığı karakterin gölgesinde kaybolmaya başladı. Artık insanlar ondan bir haber ya da bir makale değil, bir şov bekliyordu. Gerçek Hunter, yarattığı Gonzo karakteri ve kitaplarındaki kahramanlar arasındaki çizgiler o kadar iç içe geçmişti ki hangisinin gerçek olduğunu bazen kendisi bile unutuyordu. Kendini yarattığı efsanenin bir uzantısı gibi hissetmeye başlamıştı. Sanki o zarif, zeki ve merhametli adam gitmiş, yerine kendi kendine hareket eden, kontrol edilemez bir karakter gelmişti. Peki tüm bu çelişkilerle dolu hayattan, bu kaostan, bu parlaklıktan ve bu yıkımdan biz nasıl bir anlam çıkarmalıyız? Belki de anlam en başa, o yirmi iki yaşındaki gencin verdiği cevapta gizlidir. O, hayatıyla ne yapması gerektiğini sadece söylemedi, bunu yaşadı. Amerikan rüyasını sadece eleştirmedi, o rüyanın bütün karanlık ve ölümcül taraflarıyla birlikte ta kendisi oldu. Bize en uç, en sarsıcı şekilde hatırlattığı şey şu: gerçek anlam bir hedefe varmakta değil, nereyi gösterirse göstersin, kendi titreyen parmağımızı takip etme cesaretinde yatar. Sonuçta Thompson'ın en büyük eseri ne kitaplarıydı ne de makaleleri. Onun en büyük eseri yaşadığı hayattı. Bize kendi kurallarımızla yaşamanın ne kadar görkemli ama aynı zamanda ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterdi. Ve geriye o büyük soruyu bıraktı. Sizin hayat hikayenizi kimin parmağı yazıyor? Başkalarının kimi yoksa sizin kimi?